Bakın, size çok güzel bir elbiseyle geldim. Hem elbise hem aynı zamanda şort. Kısa ama çok rahat edebileceğiniz, şöyle tasarım bir kol detayları olan, gerçekten farklı, şık, güzel bir elbise. Diğer renkleri de gelecek haftaya. Hemen detaylarımıza geçelim. Ürünümüz krep kumaştır arkadaşlar. Böyle bir kemeri var, yanında geliyor. Small, medium, large bedenlerimiz var. Kollarındaki bu yarasa kollar gerçekten çok farklı bir hava katmış gördüğünüz gibi. Yani bu bence nikahlarda da, hani kendi nikahınız varsa da kullanabileceğiniz güzel bir elbisedir. Şurası eğer kafanıza takılıyorsa şu çıt çıtlar var ya, onlardan takarsınız. Göğüs dekoltesini de istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha da açabiliyorsunuz. Kalıplarımız inanılmaz rahattır. Small, medium, large bedenlerimiz bulunmaktadır. Eğer ki iki beden arasında kalıyorsanız tabii ki her zaman bir beden büyük olanı almanızı öneriyorum ben. Fiyatımız da 529 TL'dir. Bir de şöyle arka kısmına bakalım. Arkası zaten şort olarak şu şekilde gelmektedir. Gerçekten şık, güzel, farklı tasarım bir elbise arıyorsanız Marlyn'e bence bir şans vermelisiniz diyorum. Demin söylediğim gibi fiyatımız 529 TL. Small, medium, large bedenleriyle linkinizi aşağıya bıraktım.